Süper Lig'in 11. haftasında Fenerbahçe ile Başakşehir Kadıköy'de Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadyumunda karşı karşıya gelecek.
Başakşehir.
Arkadaşlar, YouTube kanalımız Sanal Spiker'den hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir simülasyon videomuzla karşınızdayız. Videoyu lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz de abone olup tüm bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Hafta sonu cumartesi günü çok kritik bir maç olacak iki takım arasında. Biliyorsunuz yoluna dolu dizgin devam eden Fenerbahçe karşısında çok tehlikeli, çok iyi giden Emre Belözoğlu'nun takımı Başakşehir'i Kadıköy'de ağırlayacak ve kritik bir maç olacak. Bu maçın nasıl sonuçlanacağını düşüncelerinizi bu videonun altına lütfen yazmayı unutmayın. Skor tahminlerinizi de bekliyoruz. Evet, kalede Altay görev yapacak. Osayi Samuel, Gustavo Henrique, Zalai, Alioski defans dörtlüsü önlerinde. Lincoln Arao, İrfan Can. Sağda Emre Mor, solda Joshua King. En uçta da son zamanların formda ismi Michy Batshuayi görev yapacak değerli futbol severler. Konuk ekip Başakşehir'de yoluna çok dolu dizgin devam ediyor gerçekten. Onlar da hem Avrupa'da hem de Türkiye'de başarılılar. Emre Belözoğlu'nun takımı. Bu hafta Kadıköy'de bakalım neler yapacak. Volkan Babacan kaleyi koruyor. Kaysara, Leo Duarte, India Şime, Lucas Lima defans dörtlüsü. Önlerinde Biglia, Berkay, Aleksic, sağda Traore, solda Deniz Türüç, en uçta da Stefano Okaka şeklinde kadrosu var Başakşehir takımının. Bu şekilde sahada olduğunu görüyoruz. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bakalım kazanan kim olacak? Başlama vuruşunu Batshuayi yaptı. İki takıma da başarılar. Lincoln İrfan Can'dan sağ tarafa Emre Mor topu aldı. Batshuayi, İrfan, Lincoln Enrique pas yapa yapa geliyor Fenerbahçe. Joshua King, Lincoln, Batshuayi, Arao dışarıya. Willian Arao. Maçın ilk tehlikesi Fenerbahçe'den. Arao'nun bu vuruşu Asfak'ta direğin yanından dışarıya gitti. Willian Arao. Aleksic'ten Traore'ye doğru. Daniel Aleksic topu aldı. Rakip yaran ilk metrelere Okaka. Başakşehir geliyor. Sol tarafa doğru Deniz. Ondan pas. Berkay. Gol pozisyonu, şut Altay. Berkay Özcan. Kaleyi yoklayan oyuncu Başakşehir'de. Berkay. Şimdi Okaka. Başakşehir atı. Atak yönü sol kanat. Deniz topu aldı. Eski Fenerbahçeli Deniz. Osayi yanında. Sıyrıldı ondan geriye doğru. Lucas Lima. Berkay. Tehlikeli geldiler. Aleksic vuruyor Altay. Korner.
Başakşehir tehlikeli geldi. Daniel Aleksic topa böyle vurdu. Altay kornere çeldi. Lincoln. Joshua King'den Michy Batshuayi yine topu aldı. Batshuayi, Fenerbahçe atağı. Batshuayi. Batshuayi. Lincoln. Pas hatası. İrfan girdi araya yine. İrfan vuruyor, Volkan. Karşılıklı ataklar devam ediyor. Karşılıklı kaleyi yoklamalar devam ediyor. Bu kez İrfan Can vuruyor. Volkan Babacan kornere çeliyor. Şimdi pas. Top kaybı. Osayi Samuel'le geliyor Fenerbahçe. Bright Osayi Samuel top aldı. Bir çalım. Batshuayi, Volkan yine kurtardı. Michy Batshuayi. Pozisyonlar devam ediyor kritik maçta. Aleksic yine top aldı. Aleksic. Okaka. Bu kez Başakşehir hatta Deniz vuruyor, Altay. Mükemmel bir karşılaşma izlemeye devam ediyoruz. Bir Başakşehir geliyor, bir Fenerbahçe geliyor. Ama şu ana kadar iki takımın kalecileri de son derece başarılı. Kaysara ortaya doğru. Gustavo Henrique uzaklaştırdı kafayla. Atak devam eder mi? Deniz top aldı ceza alanı içi. Deniz döndü geriye doğru. Aleksic gol pozisyonu. Ok şimdi Traore, Okaka, Traore, Altay bunu da kurtardı. Pozisyonlar devam ediyor. Maç durmuyor gerçekten. Mükemmel bir maç. Sıra doğru Joshua King top aldı. Fenerbahçe geliyor. Joshua King döndü geriye doğru. Alioski. Şimdi pas İrfan Can. Gol pozisyonu ceza alanı içi. Aro pas Batshuayi şut ve gol! Michy Batshuayi yine attı. Yine attı, yine attı. Kritik maçta Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Lincoln'un bu pası Batshuayi topu ağlara gönderdi. Son zamanların formda golcüsü Michy Batshuayi Başakşehir'i de boş geçmiyor. Fenerbahçe 1, Başakşehir 0. Evet, faul.
Bu keyifli maçın ilk yarısının artık son dakikası. Her an ilk yarı bitebilir ama Lincoln evet bitiriyor hakem. Karşılıklı pozisyonların olduğu bu keyifli ilk yarıda Fenerbahçe soyunma odasına 1-0 önde gidiyor. Batshuayi topu ağlara göndermişti. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Evet, ikinci yarı başladı. İki takıma da bir kez daha başarılar diliyoruz. Aleksic. Junior Kaysara. Top hala onda. Kaysara bir çalımda. Okaka. Başakşehir atı. Şimdi pas. Gol pozisyonu. Aleksic vuruyor dışarıya. Daniel Aleksic. Orada kaleyi yoklayan oyuncu. Top dışarıya gitti. Okaka topu aldı Aleksic. Ondan pas. Şut ve gol! Başakşehir'in golü. Berkay Özcan. Berkay'ın beraberlik golü. Burada savunmanın arkasına sarkan Berkay topu ağlarla kucaklaştırıyor. Kadıköy'de Başakşehir beraberliği yakalıyor. Fenerbahçe 1, İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü 1. Enis Türüç yine top onda. Berkay. Başakşehir atı. Aleksic gol pozisyonu. Okaka ceza alanı içi. Traore, Okaka. Traore, Aleksic. Aleksic. Başakşehir geri döndü. 1-0 geriye düşmesine rağmen Başakşehir 2-1'lik üstünlüğü yakalıyor değerli futbol severler. Okaka, Traore, Aleksic üçlüsü takımlarına golü kazandırdılar. Fenerbahçe 1, İstanbul Başakşehir 2. Osayi Samuel. Fenerbahçe beraberlik arıyor Batshuayi. İrfan Can. İrfan Can vuruyor, savunmadan döndü. Arao. Zayç. İrfan, Arao, Batshuayi. Gol pozisyonu, şut ve gol! 2-2. Willian Arao 2-2. Bu kez asist Batshuayi'den. Bir gol, bir asist Batshuayi'den. Willian Arao'nun golü. Goller, karşılıklı pozisyonlar, inanılmaz keyifli bir maç olmaya devam ediyor.
Fenerbahçe 2, Başakşehir 2. Emre Mor. Emre Mor'la geliyor Fenerbahçe. Enyaşimi'ye araya giren oyuncu Deniz. Deniz Türüç'le şimdi Başakşehir hatta Deniz hızla taşıyor ileriye doğru. Deniz Türüç ceza alanı kalabalık. Deniz yaptı ortasını. Okaka vuruyor Altay. Arkadaşlarına kızıyor Altay. Neredesiniz diyor. Neden vurduruyorsunuz diyor. Ve topu kornere çeldi Altay. Top dışarıya gitti. Dakika 80. 2-2'lik beraberlik var. Emre girdi araya. Zayç, Batshuayi. Şimdi İrfan Can vuruyor. Mükemmel gol. En iyi yaptığı işi yaptı İrfan Can. Ceza alanının hemen oradan etkili şutları, ceza sahasının dışından vuruşları, İrfan Can'ın en iyi yaptığı işler, yine en iyi yaptığı işi yapıyor. Ve topu öyle bir noktaya gönderiyor ki Volkan Babacan bu şuta ne yapsın? Ne yapsın bu şuta? Fenerbahçe 3, Başakşehir 2. Goller yağmur gibi gelmeye devam ediyor. Gürler topu aldı, verdi pasını. Şimdi Mesut. Mesut Özil. Mesut'la Başakşehir ata. Stefano Okaka. Okaka pas. Alexic gol pozisyonu. Ortaya doğru ve gol. İnanılmaz bir maç. Gerçekten inanılmaz bir maç. 3-3. Fenerbahçe 3. İstanbul Başakşehir 3. Adına yakışır gibi bir maç oldu. Çok keyifli, çok bol gollü. İnanılmaz bir maç oldu gerçekten değerli futbol severler. Fenerbahçe 3, Başakşehir 3. Daha gelir mi ona? Gelmiyor. Ve karşılaşma berabere bitiyor. Bu keyifli, inanılmaz karşılaşma 3-3'lük beraberlikle sonuçlanıyor. Gerçekten iki takımdan biri kaybetseydi ikisine de yazık olurdu arkadaşlar. Çok keyifli bir maçtı. Benim için anlatması, oynaması çok keyifliydi. Lütfen sizler de bu maçın hakkındaki düşüncelerinizi, maçın skor tahminlerini bu videonun altına yazmayı unutmayın. Maçın canlı anlatımında cumartesi günü akşam saat 20.00'da sanal spikerde olacağız. Arkadaşlar lütfen videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olup tüm bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.